Evet canlar, amatör testi birdeyiz ve birinci sorumuzla başlıyoruz. A B yarım çemberin çapı olarak verilmiş. Bakın paralel durumlar var elimizde. Yani A B ile D C'nin paralel olduğu verilmiş. Uzunluklar verilmiş. X soruluyor bize. Aslında bakın bizim elimizde bir yamuk var. Çünkü karşılıklı iki tane kenarımızın paralel olduğunu görüyoruz. Canlar öncelikle şöyle yapalım. Bir merkez belirleyin. Bu merkezden de karşı taraftaki kirişe dik indirin. Hatırlayın kazanım sorularımızda bunlara benzer sorular yapmıştık. Şimdi merkezimizi belirledik. O merkez olsun. Burası beş beş diye ayrılmış olacaktır. Hatta biz merkezden kirişe dik indirdiğimiz için kirişi de iki eşit parçaya bölüyordu, hatırlayın. Şimdi şöyle yapalım. Bakın öncelikle ben buradan bir yarıçap çizdiğimde yarıçapın siz beş olduğunu görüyorsunuz. O zaman burası da beş olacaktır. Bakın burada bir özel üçgen oldu. Yani buranın da dört olduğunu söylerim. Daha sonra yapmam gereken ikinci hamlede hatırlayın. Buraya geldim, bir dik indirdim. Çünkü x'e ulaşmak istiyorum. Oraya ait de bir dik üçgen oluşturmam gerekir. Buraya da bir dik üçgen oluşturdum. Bakın şurası üç ise karşısındaki yerde üç olacaktır. Tamamı beşti. Buraya iki kalmış oldu. Burası dört olduğu için karşısı da burası da dört olacaktır. İşte şuraya Pisagor yaparsanız cevap bitmiş olacaktır. İsterseniz Pisagor yapın. İsterseniz de dik kenarlar arasında iki kat bağıntısı varsa küçük kenarın direkt kök beş katı oluyordu bizim için hipotenüs. İkinci sorudayız. A B yarım çemberin çapı olarak verilmiş, diklik verilmiş, uzunluklar verilmiş, X soruluyor bize. Canlar bakın şimdi burada bizim için bir çevre açı niteliğinde olabilecek bir nokta var. Yani ben buradan şurayı birleştirdiğimde gördüğünüz gibi D noktası bir çevre açı oldu. Aynı zamanda buradaki çevre açı bakın çapı görüyor. Çapı gördüğü için de hocam burası doksan derecedir dedik. Daha sonradan dikten dik durumu var ya, <clears throat> orayı kullanabiliriz, yani Öklit'i kullanabiliriz. Ama şuradaki kenarı bilmiyoruz. Gelin buraya Y deyin. Sonra burada öncelikle şunu kullanabilirsiniz bakın. <clears throat> Öklit'i kullanalım. İnen yüksekliğin karesi eşittir ayırdığı parçaların <clears throat> çarpımıydı bizim için. Daha sonra ben buraya geliyorum. <clears throat> Bir Pisagor yapıyorum. Yani x kare artı y kare eşittir otuz altı. Bakın x kare yerine ne yazabiliyordum ben? beş y yazabiliyordum. Artı y kare eşittir otuz altı oldu. Bunu karşıya çektim. Yani y kare artı beş y eksi otuz altı eşittir sıfır. Y'ye y diye ayırdım. Burayı da e, dokuza eksi dört diye ayırabilirim. Yani y artı dokuz çarpı y eksi dört eşittir sıfır. Y buradan bir eksi dokuz gelecektir. Y buradan bir de dört gelecektir. Ama y'ye biz uzunluk dediğimiz için eksili bir sayı olamaz. Y'nin dört geldiğini görüyoruz. Ama biz x'i istiyorduk. Gelin burada y yerine dördü yazın. X karenin yirmi olduğunu göreceksiniz. X de buradan iki kök beş yani Denizli şıkkı olacaktır.
Üçüncü sorudayız. A çeyrek çemberin merkezi, D teğet değme noktası. Ee, dik açı verilmiş. <clears throat> Bağıntı yazılmış. X soruluyor bize. Canlar şimdi merkez var mı? Var. Teğetimizi her zaman dik indiriyor muyduk? Meşhur bir hareketti bu. Merkezden teğete dik indirdim. Bakın burada dikten dik kavramı görmüş oldunuz. E hocam sizin bu çizdiğinizde bir yarıçaptır. Yarıçapın dört olduğunu, o zaman da bunun da dört olduğunu söyleriz. Sonra bakın dikten dik inen, yani inen dikin karesi eşittir ayırdığı parçaların çarpımına eşittir Öklit kuralında. Yani x'imiz de buradan iki gelmiş oldu. <clears throat> Dördüncü sorudayız. A B yarım çemberin çapı değme noktaları verilmiş. Yukarıdaki verilere göre yarım çemberin yarı çapının X ve Y türünden eşit aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Canlar hatırlayın, kazanım sorularımızda X ve Y yerlerinde sayısal değerler olan örnekler yapmıştık. Aynı şekil üzerinde. Elimizde bakın bir dik yamuk var. Yani şuraların biz dik olduğunu söyleriz. Buranın dik olduğunu söyleriz. Nereden biliyoruz dik olduğunu? E bakın şu dışarıdaki bir teğet değil mi? Merkezden oraya inen doğru dik olacaktır. Merkezden teğet inen doğru dik olacaktır diyorduk. Bakın gördüğünüz gibi dik yamuk var. Dik yamukta yaptığımız hamlelerden bir tanesi bir dikte biz çizmemizdi bakın. Bir dikdörtgen oluşturuyorduk. Bakın burası da x olacaktır. Dikdörtgen oldu ya, karşılıklı kenar. Buranın tamamı y ise bakın şu parçaya y eksi x kalmış olacaktır. Ee, şimdi yarım çemberin yarı çapının e, durumu isteniyor bizden. Şimdi biz buralara R R dersek şurası iki R olmuş oldu. Sonra bakın bu E noktası bir dıştaki açıya, bir dış nokta. Dış noktadan teğet göndermişim X, dış noktadan teğet göndermişim X. Ç de aynı şekilde bakın dış noktadan teğet göndermişim. Gördüğünüz gibi değme noktasına kadar olan uzunluktu, yani Y. Bir taraftaki değme uzunluğuna, değme noktasına kadar olan uzunlukta burası da Y olacaktı, hatırlayın. E şimdi ben şuradaki taradığım üçgene bir Pisagor yapacak olursam, yani iki R'nin karesi artı y eksi x'in karesi eşittir x artı y'nin karesi oldu. dört R kare artı y kare eksi iki x y artı x kare eşittir x kare artı iki x y artı y kare oldu. X kare x kareyi, y kare de y kareyi götürdü. Ee, sonra bakın şunu ben karşıya geçirdim. dört tane r kare eşittir dört tane xy oldu. Bunlar da birbirini götürünce r kare eşittir xy oldu. Her tarafında kare kökünü alırsanız r dediğimiz karekök içerisinde x çarpı y olacaktır. Zaten bu soruluyordu. Cevabımız da Denizli oldu.
Beşinci sorudayız canlar. Evet bakın burada size bir durum anlatacağım. Öncelikle e, içten teğet bir çember var. Değme noktaları var. Bu e, üçgenin alanı soruluyor. Canlar şimdi normalde biliyorsunuz çok şeyi ezberlettirmiyorum size. Ezbere de karşı olan biriyim. Ama bazı durumlarda işlem kolaylığı, pratiklik, e, zamandan kazanç açısından önemli durumlarımız var. Biliyorsunuz dediğim gibi çok ezber yaptırmıyorum ama bazı kısımlarda ezber yaptığınız takdirde sizin için daha iyi olacaktır. Şimdi bunun e, normal şartlarda klasik çözümünün gerçekten çok meşakkatli olduğunu söyleyebilirim. Ben de size şimdi bu soruyla ilgili bir not yazdıracağım çünkü saniyelik bir çözüm yapmış oluyorsunuz. Dediğim gibi lütfen bunu not alın. Ee, çok fazla da işinize yarayacaktır ve çıkabilir modellerden bir tanesi. Öncelikle elinizde dik üçgen olacak ve iç teğet çemberi olacak. Daha sonra bu üçgenin alanı soruluyor ise bize, yani A B C diyelim, tamam mıyız? Bu üçgenin alanı soruluyor ise şöyle yapacaksınız. Şuraya da bir değme noktası verelim. Şuraya A kadar, şuraya da B kadar diyecek olursam. <clears throat> Şimdi olay şu. İç teğet çember olacak. Üçgenin dik üçgen olacak ve doksan derece yani hipotenüsteki değme noktalarının ayırdığı uzunlukların çarpımı, yani A çarpı B sana bu dik üçgenin alanını vermiş olacaktır. İnanılmaz pratik bir çözümdür. Bunu aklında tutmak da zor bir şey değil. Kesinlikle ama kesinlikle bunu not almanı istiyorum. Şimdi şöyle ki bakın dik üçgen var elimizde, hipotenüsü görüyorsunuz. Değme noktaları uzunlukları ayırmış. Alanı o zaman altı çarpı sekizden direkt cevabımız kırk sekizdir diyebiliriz. Altıncı sorudayız. O yarım çemberin merkezi verilmiş. A C dediğimiz şurası dörtmüş. B D dediğimiz bakın şu kirişin uzunluğu on altıymış. Merkezden o kirişe dikinmiş. O zaman sekiz sekiz diye ikiye bölecek. Bizden O C'nin uzunluğu istenmiş. Yarıçap önemli durumlardan bir şey, birisiydi. Biz bir tane yarıçap çizelim. Bakın burada hazır dik var. Ee, yarıçapa ben x kadar dersem, hatta şöyle diyelim. Ben O C'ye yani aradığım kısma x dersem yarıçapın x artı dört olduğunu, buraya da x artı dört yazacağımızı görebiliyorsunuz. Şuraya Pisagor yapabilirsiniz ya da özel bir üçgen varsa görebilirsiniz diyordum. sekiz olan özel üçgenimiz altı, sekiz, ondur. Bakın x'e altı verdiğimde buraya da altı verdiğimde sağlayacaktır. Yani cevabımız altı gelmiş oldu.
Yedinci sorumuzda A teğet değme noktası paralellikler verilmiş. Tamam. Ee, bu açı verilmiş de bir tane yayın ölçüsü şurası seksen dereceymiş. Bunu bir yazdık. X sorulmuş bize. Hocam kiriş var, teğet var, kiriş var, teğet var. Kiriş ile teğet arasındaki açının iki katı arasındaki yaya yansıyordu değil mi? E daha sonra bakın şurası çevre açı olduğu için gördüğü yaya da yüz derece iki katını verecektir. E sonra bakın şurada bir paralellik var. Geldim buranın da Z kuralından dolayı elli derece olduğunu söyledim. E hocam buraya da o zaman yüz derece yansıttı. Hatta bunu kural olarak da vermiştik. E, paralel kirişlerin ayırdıkları yayların ölçüleri birbirine eşit olur demiştik. Eğer onu hatırlamazsan Z kuralından da zaten bulabiliyorsun. E sonra bakın buranın tamamının üç yüz altmış derece olduğunu söylersiniz zaten. yüz, yüz, iki yüz seksen artı iki x eşittir üç yüz altmış olacaktır. Karşıya geçirdim. iki x buradan seksen geldi. X'imiz de kırk gelmiş oldu. Sekizinci sorudayız. A ve C teğet değme noktaları var. Ee, bunlar verilmiş. A B G. A B G. Yani şu açı isteniyor. Ben buna x diyeyim. Buna x dersem zaten bu da x olur. Canlar bizden x isteniyor. Şimdi bakın kiriş var, teğet var, kiriş var, teğet var. Aralarındaki açıyı biliyoruz. Aralarındaki yaya iki katı. Aynı durum bakın otuz derece, aralarındaki yaya iki katı. Daha sonra bakın x dediğimiz çevre açı, gördüğü yay şurası iki x derece olacak. Aynı şekilde buradaki x de bir çevre açı. Gördüğü yay iki x derece olacak bakın. E buranın tamamının üç yüz altmış derece olduğunu biliyorsunuz. seksen, altmış, yüz kırk, iki x, iki x daha dört x eşittir üç yüz altmış oldu. Bunu karşıya geçirdim. dört x buradan iki yüz yirmi gelecektir. X'imiz de elli beş gelmiş olacaktır. Bir işlem hatası var mı diye kontrol ediyorum. Yokmuş. Cevabımız elli beştir. Dokuzuncu sorudayız. O çemberin merkezi olarak verilmiş, X soruluyor bize. Bakın O A ile A B'nin eşit olduğu söylenmiş. Ben de geliyorum şuradan bir tane yarıçap çiziyorum. Bakın bu yarıçap değil miydi? Çift çizgi. O zaman bu da yarıçapsa çift çizgi. Eşkenar bir üçgen oluştu. Eşkenar üçgenin bir iç açısının ölçüsü de altmış derece olacaktır. onuncu sorudayız. iki bin on dört Y G S yani şimdiki adıyla T Y T ilk bölümde gelmiş bir sınav sorusu. Aşağıda akrebi bir birim, yelkovanı iki birim uzunluğunda olan bir duvar saati verilmiştir. Buna göre saat dokuzdan dokuz buçuğa kadar akrep ile yel-, yelkovanın taradıkları toplam alan kaç birim karedir diye sorulmuş bize. Öncelikle ben size şurada bir durum anlatmak istiyorum. Daha öncelerden de anlatmıştık ama yine de hatırlatmakta fayda var.
Şimdi canlar on iki, şurası üç, şurası altı, şurası da dokuz. Yani mesela şurası bir, iki, dört, beş, yedi, sekiz, on, on bir. Öncelikle buranın tamamı üç yüz altmış derece, bir de on iki eş parçaya bölünmüş. O zaman ben üç yüz altmışı on ikiye bölersem bunların her bir saat arasındaki derecenin otuz derece olduğunu söylerim. Tamam mıyız? Şimdi bunu nerede kullanacağız? Öncelikle ben şunu söylemek istiyorum. Önce biz bir yelkovanı düşünelim. Bakın yelkovan saat buçuğu göstermesi için, ee, ne olacaktır? Bakın şuradan altıya gelecektir değil mi? Yani altıya geldiğinde şöyle bir alan tarayacaktır. Yani burada bir yarım daire var. Bunun uzunluğu bize iki verilmiş. İşte bu yarım dairenin alanı soruluyor. Bu bir. Önce bunu bir bulalım. Yani, e, bunu bulurken de şöyle diyelim. Yelkovan diyelim şuraya. Yelkovan bakın pi çarpı r'si iki karesi dört bölü iki yapıyorum yarım daire olduğu için. Bakın iki pi gelmiş oldu yelkovanın taradığı, e, yarım daire. Şimdi peki akrep nerede olmuş olacaktır? Yani yelkovan saat buçuğu gösterirken acaba akrep tam olarak nerede olacaktır? Onu bulmamız gerekir. Şimdi ben de size şöyle bir şey söylemek istiyorum. Oran orantı yöntemi ile ne kadar olduğunu bulabilirsiniz canlar. Yani şöyle bir yere gelecek ama şu aradaki şurayı taramış olacak. E şu daire diliminin alanını bulacağız da şuradaki merkez açıya ihtiyacım var. O açıyı bulacağız işte. Şimdi düşünün, e, akrep pardon yelkovan tam bir tur attığında yani üç yüz altmış derece döndüğünde akrebi bir saat ilerletiyor değil mi? Atıyorum saat biri gösterirken akrep artık ikiyi gösteriyor. Yani yelkovanın her bir tam dönüşünde bir saat ilerletmesi ne demektir? Yelkovanın üç yüz altmış derece dönmesi, akrebin de otuz derece dönmesi değil mi? biri gösterirken ikiye geliyorsa artık akrep otuz derece ilerletiyordur demektir. E şimdi canlar, e, yelkovan tabii ki tam bir tur atmadığını görüyoruz. Yarım tur attığını söyledik az önce buçuğa gelebilmesi için. E diyeceğiz ki yelkovan yüz seksen derece döndüğünde acaba diyoruz akrebi kaç derece hareket ettirir? Bakın ikiye bölmüşüz. İçler dışlar da yapabilirsiniz tabii ki. ikiye bölmüşüz. Yani şuradaki açı on beş derece olacaktır. on beş derece döndürmüştür. E o zaman biz bunun da taradığı alanı bulmuş olduk. E, akrep dedik. Pi çarpı R kare. R zaten bir karesi de bir çarpı merkez açı bölü üç yüz altmış. Ee, daha sonra ne olacaktır? on beş ile üç yüz altmışı sadeleştirdim. yirmi dört yani pi bölü yirmi dört olmuş oldu. Bakın her ikisini de taradığı alanları bulduk. Gelin toplayalım. Pi bölü yirmi dört. Buraya genişlettim. kırk sekiz kırk dokuz pi bölü yirmi dört olmuş olacaktır cevabımız.
on birinci sorudayız. O merkez olarak verilmiş bize, eşitlikler verilmiş. D C yayının, yani ben o yaya X diyeyim. Bu yayın ölçüsü soruluyor bize. Canlar, eşit kiriş uzunluğunun ayırdığı yay ölçüsü ile buradaki yay ölçüsü, çünkü kirişlere eşit bakın. Aynı ölçüye sahip olacaklardır. Hep bunu söylüyorduk. Ee, şurayı bulursak bence soru bitecek. Şimdi dikkat edin bakın. Ben buradan bir tane yarıçap çizdim. Çünkü soru bize yarıçapın çift çizgi olduğunu söylüyor bakın. E o zaman bu da çift çizgidir. Bu da yarım, e, yarıçap olduğu için bu da çift çizgidir. Hocam burada bir eşkenar oluştu. Her bir iç açısı altmış derece olacaktır. Merkez açı altmış derece ise gördüğü yay da altmış derece olacaktır. Ve biz bunun tamamının yüz seksen derece olduğunu biliyoruz. Çünkü yarım yay var elimizde. E burası yüz seksen derece olacaksa buraları da altmış, altmış gelecektir ki o zaman cevabımız da Ceyhan oldu. Evet, testimizin son sorusundayız. B değme noktası verilmiş, açılar verilmiş, X soruluyor bize. Canlar bakın, teğet kiriş, e, teğet kiriş, teğet kiriş. Aralarındaki açı elli ise aralarındaki yay ölçüsü yüz derecedir dedik. Bir çevre açı var, iki x yansıtacaktır. Bu da tamam. Bakın burada bir de iç açımız var bizim. Biz iç açı kavramını anlatırken kuralı da ezberleyebilirsiniz dedik. Ezberleyemezseniz de farklı bir durumda göstermiştik. Şimdi biz şöyle yapalım. Şuradaki yayın ne olduğunu bilmiyoruz. A derece kadar diyelim. Şuradaki yaya da biz diyelim ki B derece kadar diyelim. Biz şimdi bunun tamamının üç yüz altmış olduğunu biliyoruz. Yani iki x artı A artı B artı yüzün üç yüz altmış derece olduğunu biliyoruz. Şunu karşıya geçirsek iki x artı A artı B'nin iki yüz altmış derece olduğunu söyleriz. A artı B'yi bulursam bence sorun tamamen bitmiş olacaktır diye düşünüyorum ben. Öncelikle şimdi ben size şöyle bir şey söylesem, bakın dikkat edin. Şimdi ben buraya B A dedim ya, istersen gel iç açı durumunu da kullanabilirsin. İç açının e, kuralı neydi? Hocam o açının gördüğü yaylar, bak sonuçta şurası da yüz derece değil mi iç ters açıdan? Bu iç açının gördüğü yayların toplamının yarısıydı. Yani A artı B bölü iki eşittir yüz olacaktı. Diyelim bunu hatırlamadık ya. Bak burada bir çevre açı var. Şuraya B demiştim ya. O zaman bu çevre açı B bölü iki olacak. Bak burada da bir yay var. Şurada da bir çevre açı var. Gördün mü? O zaman da A bölü iki olacak. İki katını görecek ya burada. E bakın iki iç bir dıştan A bölü iki artı B bölü iki yine yüz olmuş olacaktır. O zaman da böyle anlatmıştık. İçler dışlar yaptık. A artı B'nin buradan iki yüz olduğunu söyledik. Yani şuraya iki yüz der isek. Bunu da karşıya attığımızda iki x eşittir altmış olacaktır. X'imiz de buradan otuz derece gelmiş olacaktır.